Beşiktaş'ta gelişmeler var. Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları var. Özellikle Emirhan İlkhan'la ilgili açıklamalar var. Şöyle diyor Ahmet Nur Çebi: çıkış maddesini koymasaydık serbest kalma ücreti, bedeli çok konuşuldu. 4,5 milyon avroluk bedel. Onunla ilgili şöyle söylüyor. Çıkış maddesini koymasaydık menajeri bizimle sözleşme uzatmayacaktı diyor. Kerem Atakan konusu vardı sevgili seyirciler. Bu konuyu sizinle hatta paylaşacaktık, Kerem Atakan konusunu. O konuyla ilgili olarak da şunu söyledi. Kerem Atakan konusunda Sivasspor'la görüşmeler sürüyor dedi. Emirhan'ın menajeri, burası çok önemli, Hasic ve Ljajic'in de menajeri. Ne yazık ki geldiğimden beri pek keyifli çalışamıyorum. Emirhan'ın ailesiyle görüşmek istedik, telefonları açmadılar. Emirhan'ın takımda kalması için uğraştım ama bizi sadece menajeriyle muhatap ediyor, diyor Ahmet Nur Çebi. Bu açıklamalarla ilgili, bu konularla ilgili yorumlarınız nelerdir?
Şimdi Emirhan'ın 4,5 milyon avroya Torino'yla anlaşmak üzere olduğu haberleri çıkınca sosyal medya üzerinden Beşiktaş taraftarı büyük tepki gösterdi. Rakamın, yani Emirhan'ın kalmasıyla öncelikli beklentisi ve ondan bu genç oyuncudan sportif olarak da Beşiktaş'ın faydalanması. Çünkü geçtiğimiz sezon hakikaten Önder Hoca'nın da katkısıyla birlikte Emirhan iyi bir ikinci yarı geçirdi ve neler yapabileceğini, kabiliyetini, yeteneğini ve takım oyunu içerisinde de görev adam aldığında da bir görev adamı olarak neler yapacağını göstermişti. O nedenle sportif anlamda saha içerisinde beklentisi var Beşiktaş taraftarının. Ama eğer satılacaksa da, yani satılma kelimesi çok kullanmak, bir şekilde bonservisiyle gönderilecekse de bu rakamın düşüklüğünden yola çıkarak tepki gösterdiler. Yani bu genç oyuncunun ederinin 4,5 milyon avrodan çok daha fazla olması gerektiğiyle ilgili bir beklenti oluştu. Bu beklenti oluşup da tepkiler yükselince taraftardan ve tribünden veya sosyal medyadan bu kez Sayın Ahmet Nur Çebi bu cümlelere yönelik bir savunma mekanizması anlamında bu sözleri sarf etmiş durumda. Şimdi bu sözler basın mensuplarıyla kamera ve görüntü alınmadan yapılan bir sohbetin sonuçları. Sevgili Mustafa Korkuz arkadaşımız aktardı. Biz de o aktardıklarını senin de aracılığıyla TRT Spor izleyenlerine aktarmış olduk. Yani bir anlamda bu Emirhan'ın gönderilmesiyle ilgili Beşiktaş camiasında taraftarlarda oluşan tepkiye dönük cevap verme. Bir şekilde bir anlamda bir savunma mekanizması. Burada şimdi Emirhan sözleşmesi bitip de sözleşme uzatırken hem Beşiktaş'a da belli oranda para kazandırmak anlamında bir çıkış maddesi konulması ama hem de Avrupa'da oynama hayalinden yola çıkarak o çıkış maddesi konulması da şunu beraberinde getiriyor. O maddenin karşılığı ederini ödeyen takıma gitme kolaylığı. Yani böyle bir orada bir gelgitli durum. Hem de kulüp de aslında belli oranda bir para kazanıyor. Ama sonuçta o parayı ödendiği andan itibaren de pazarlık payı olmadan da futbolcu o parayı ödeyen kulübe gitme hakkına sahip oluyor. Böyle bir sebep sonuç, sonuç sebep ilişkisi de olduğunu da söylemek lazım.
Süper Lig'in 2022-23 sezonunun başlamasına kısa bir süre kala Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Şampiyonluğa ulaşmak için kadrosunu önemli isimlerle güçlendiren Kara Kartal, stoper hattına bir takviye daha yapmak istiyor. Teknik direktör Valerien Ismael'in raporu doğrultusunda arayışlar sürerken gündeme flash bir iddia geldi. Beşiktaş'ın Hellas Verona'da forma giyen Mert Çetin ile ciddi şekilde ilgilendiği öne sürüldü. İtalyan basını Verona'da forma giyen Mert Çetin, Mateus Praszelik ve Panagiotis Retsos'un takımına ayrılacağını yazdı. İlgili haberde bu futbolcuların kendi ülkelerine döneceği belirtildi. Mert Çetin'e ise Beşiktaş'ın ilgi gösterdiği ifade edildi. 25 yaşındaki futbolcunun Verona ile 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Beşiktaş, geçen sezon Kayserispor'da kiralık forma giyen Mert Çetin'i kiralık olarak kadrosuna katmayı düşünüyor. Başarılı savunmacı geçen sezon Kayserispor'da 13 maçta oynamış ve bir gol atmıştı. Başarılı stoper kariyerinde daha önce Gençler Birliği, Hacettepe, Roma ve Verona formaları giydi. Mert Çetin'in güncel piyasa değeri ise 1.7 milyon euro. Yeni sezon heyecanı başlarken Beşiktaş Süper Lig'in ilk maçında 6 Ağustos Cumartesi günü Vodafone Park'ta Kayserispor'u ağırlayacak. Bu mücadelenin hazırlıklarına devam eden Beşiktaş'ta Başkan Ahmet Nur Çebi ile Teknik Direktör Valerien Ismael bir toplantı yaptı. Fransız teknik adam İsmail yeni sezonda futbol severlere koşan, savaşan, mücadele eden, 90 dakika ayakta kalan bir ekip izlettireceğini söyledi. Başkan Çebi'ye hazırlık maçlarının ölçü olmadığını söyleyen İsmail şu ifadeleri kullandı. Takımdan memnunum. Hazırlık maçlarını ölçü kabul etmeyin. Genç, yaşlı tüm oyuncularıma şans verdim. Kafamda sahada mücadele edecek 11'i şekillendirdim. Geçen yıldan farklı olacağız. Kadromuz farklı. Dolayısıyla sistemimiz de farklı olacak. Sistemler değişir. Önemli olan Beşiktaş'ın oynayacağı futbol kalitesi. Beşiktaş'ın oyun kalitesini yükselterek uluslararası seviyeye taşımak istiyoruz. Beşiktaş kadrosunun yarısı Premier Ligi yaşamış oyunculardan kurulu. Bu kaliteye ulaşacak ekibe sahibiz diyerek başkan nezdinde tüm siyah beyazlı camiaya umut verdi. Farklı. Dolayısıyla sistemimiz de farklı olacak. Sistemler değişir. Önemli olan Beşiktaş'ın oynayacağı futbol kalitesi. Beşiktaş'ın oyun kalitesini yükselterek uluslararası seviyeye taşımak istiyoruz. Beşiktaş kadrosunun yarısı Premier Ligi yaşamış oyunculardan kurulu. Bu kaliteye ulaşacak ekibe sahibiz diyerek başkan nezdinde tüm siyah beyazlı camiaya umut verdi.